Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün benim için çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Emrah Tanrıverdi ile yaptığım münakaşadan bahsedeceğim ve Emrah Tanrıverdi'nin Tanrıverdi'nin karakteri hakkında birkaç e, çıkarımda bulunmak diyorum. Yaptığı ayıpla ilgili birkaç söz söylemek diyorum. Kardeşler, bu Emrah Tanrıverdi'yi ben zamanında iki yıl önce kendisine münazara teklif ettim. Bana dedi ki senin akideni öğrenmem lazım. Ve dedi ki işte bu konuda ne düşünüyorsun, bu konuda ne düşünüyorsun, şunun hükmüne ne diyorsun, bunun hükmüne ne diyorsun falan. Böyle birkaç tane soru sordu kardeş. Ben bu sorulara cevap verdim. Mesela dedi ki askere gidene kafir diyor musun? Dedim ki mutlak manada kafir demiyorum. Oy verene kafir diyor musun? Demiyorum. Sorular cevaplar bu minvaldeydi. Daha sonrasında kardeşler dedi ki ben seninle münazara yapmayacağım. Ben seninle münazara yapmayacağım. Ben sana nasihat, nasihat edeceğim sadece dedi. Tamam dedik. Dinleriz nasihatinizi. Yani bir şey demeyiz. Ve şunu da söyleyeyim kardeşler. iki sene önceki ben de şimdiki ben aynı değil. Yani bazı itikadi mevzularda fikirlerimi değiştirdim. Onu söylemek isterim. Allah'a hamdolsun tövbemi yaptım. Fakat bu adam ee, bana dedi ki itikadınla ilgili şu bilgileri ver. Verdim. Yani sorularına cevap verdim kısa şekilde. Sonra bana dedi ki senin hiç delilin yok. Ayet okumuyorsun, hadis okumuyorsun. Subhanallah. Daha sonra bana bir ses kaydı attı kardeşler. Yaklaşık kırk beş dakika. Bir sürü ayet, bir sürü hadis okumuş böyle yardırmış yani. Güya çok bilgili ya alim kendisi. Allahu Akbar. Kardeşler bu adam daha sonrasında karşılıklı attığımız ses kayıtlarını, bu arada Telegram'dan konuşuyorduk kendisiyle, onu da söyleyeyim. Ee, karşılıklı attığımız ses kayıtlarını birleştirmiş. Mina münazara diye YouTube kanalına haşa estağfirullah subhanallah. Yani adam bunu münazara diye YouTube'a atmış ki ben hiç ayet hadis söyleyemiyorum yani. Allahu Akbar. Böyle bir şey olabilir mi kardeşler? Böyle bir mantık olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir karakter? Nasıl bir haysiyet? Nasıl bir insanlık ya? Hani bana soruyor diyor ki şu konuda ne düşünüyorsun? Bu konuda ne düşünüyorsun? Ben diyorum şöyle değil, şöyle değil. Bence değil. Ben şöyle düşünüyorum, böyle düşünüyorum, söylüyorum falan. Sonra diyor ki ben seninle münazara yapmam. Tamam diyorum. Nasihat edeceğim diyor. Tamam diyorum. Sonra nasihat adı altında bana yarım saat kırk dakika ses kaydında, videoda, özür dilerim, ses kaydında ıı, ayet hadis okumuş. Daha sonra bunları birleştirmiş, münazara diye atmış. Geldi batıl zail oldu diye YouTube'a atmış. Yahu bize yüzsüz herif, bize, bize arsız herif. Yani bir insanda azıcık bir karakter olur ki bunu münazara diye atmaz yani. Der ki bir tane sapık bulduk. Hadi yani sapık diye nitelendiriyorsun. Yani der ki bir tane sapık bulduk. Biz bu yüzden de e, ifşalamak için koyuyoruz. Ya böyle desin neyse diyeceğim. Karakteridir veya fikridir, düşüncesidir. Tamam. Ama bunu münazara diye atmak. Bir de kendisi bana münazara yapmayacağım dedikten sonra sanki münazaraymış gibi atması. Allahu Akbar. Ya bu nasıl bir edepsizliktir ya. Ben sana söylüyorum bak. Emrah Tanrıverdi yine söylüyor. Az ıcık paçan sıkıyorsa gel seninle askerlik konusunda münazara yapalım. Azıcık paçan sıkıyorsa seninle Maide kırk dördün tefsiri hakkında münazara yapalım. Azıcık paçan sıkıyorsa seninle Başka başka konuda münazara yapalım. Özellikle bana askerliği sorduğun için bu ayetleri söylüyorum. Oyu sorduğun için bu ayetleri söylüyorum. Sen zannediyorsun yani Maide kırk dört oyla ilgilidir. <laughs> Ah, gel karşıma kardeşim. Türkiye'de askerlik yapılmazı bana ispat et, tamam mı? Bana bunu delillerinle ispat. Bu arada usulde, usulde tartışırız yani falan. Usulde konuşalım yani. Fetva nasıl verilir? Hangi usulü riayet edilir? Sen bana alim kavli getireceksin. Ben sana hadis getireceğim. Diyeceğim ki sana usulde hangisi daha iyi? Sen bana ayetten kendi zanni anladığını söyleyeceksin. Ben sana diyeceğim ki müfessirler böyle anlamamış. Bak böyle böyle şeyler var. Tamam? Sana birazcık ilim katacağım yani inşallah. Eğer karşıma gelebilirsen. Karşıma gel Emrah Tanrıverdi. Karşıma gel. Azıcık cesaretin varsa gel karşıma. Subhanallah. Sanki biz hiç okumuyoruz, hiç bilmiyoruz, hiçbir bilgimiz yok. Gelip bize şey öğretiyor. Ayet hadis okuyor. Subhanallah. Senin okuduğun ayetlerin yirmi farklı tefsirinden tefsirini biliyorum. Sen kimsin? Bunu da kibir olarak algılamayın kardeşler. O bana kibirli dediği için böyle yaptı. Bana iftira attı. En azından kibir olayım ki şey olmasın yani. Yani ahirette hesaplaşması kolay olur. Yine onu düşündüğümden yani. <laughs> Neyse e, dediğim gibi benim münazara teklifim şeydir. Geçerlidir. Azıcık paçan sıkıyorsa gel. Azıcık paçan sıkıyorsa seninle askerlik mevzusunda münazara yapalım. Nisa yetmiş altı üzerinden tefsir ederim seni, tamam mı? Birazcık cesaretin varsa, birazcık ilmin varsa. Topla Nisa yetmiş altı kavillerini. Ben toplayayım Nisa yetmiş altı kavillerini. Bakalım hangimiz doğru söylüyoruz. Ben diyorum Türkiye'de askerlik yapmak küfür değildir. Muhammed Aleyhisselam sayıyor zaten. Şu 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 sebeple gidenler e, asla şehit değildir. Allah rızası için savaşan şehit. Sen illeti tağutun ordusunda olmak koyuyorsun Nisa yetmiş altıda zanni bir yorum yapıyorsun. Hiçbir alimin yapmadığı bir yorum yapıyorsun. Yani seleften bir alimin yapmadığı yorum yapıyorsun. Gel konuşalım kardeş. Bir bakalım ya hangimiz daha iyi anlamışız ayet. Hangimiz ayet üzerine daha fazla çalışmış. Hmm, seni gidi fındık kıran seni. <laughs> Karşıma gel kardeş. Tamam mı? Azıcık cesaretin varsa karşıma gel Emrah Tanrıverdi. Birazcık ilmin varsa karşıma gel. Beni yerin dibine göm eğer benden iyi biliyorsan. Tamam mı? Ahlaksız herif. Ahlaksız herif. İftiracı. Müfteri. Neyse arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Ee, bu arkadaş gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Zannımca gelmez ama gelirse ben yine söylüyorum. Nisa yetmiş altının tefsirini çalışalım seninle. Ben sana ders vereyim inşallah. Tefsir dersi vereyim. Tamam mı? Bakalım hangimiz daha iyi biliyoruz. Hangimiz daha iyi anlıyoruz. Hangimiz daha iyi konuşuyoruz. Allahu Ekber.